Merhaba arkadaşlar, bu videoda serilerden bahsedeceğim. Öncelikle seri nedir? Seri kavramından bahsedeceğim. E, dizilerde şunu işlemiştik. Bir dizi belli bir kurala göre dizilmiş sayılardan oluşuyordu. Yani bir A N dizisinden bahsediyorsak eğer bu şekilde gösteriyorduk. N eşittir birden sonsuza şeklinde terimler olan bir diziden bahsediyorsak bunu kısaca A N dizisi şeklinde gösteriyoruz. Ve bu dizi aslında A bir, A iki, A üç nokta nokta A N nokta nokta şeklinde ifade ediliyordu. Sonsuz bir dizilimden bahsediyorduk. Yani bir A N dizisi A bir, A iki, A üç ve n'inci terimi A N ve sonsuza kadar terimleri devam eden bir dizilim, bir kümeydi. Bu kümede sayıları belli bir kurala göre diziyorduk. Mesela bir bölü n şeklinde diziyorduk. Yani A N genel terimi bir bölü n ise bir bölü n dizisi bir, bir bölü iki, bir bölü üç bu şekilde sonsuza kadar gidiyordu ve bu dizilime biz bir dizi diyorduk. Peki serilerde soru şu. Bu terimleri sonsuza kadar toplarsak bu toplamın durumu ne olur? Yani bu toplam bir sayıya mı eşit olur? Sonsuza mı gider? Ya da bu toplamın sonucu sonsuz mudur? Nedir? Soru bu. Şimdi bunun için öncelikle bir serinin ne olduğunu ifade etmem gerekiyor. Yani demek ki seri, bu sayı kümesine biz dizi diyorduk. Bu sonsuz dizilime bir dizi diyorduk. Eğer biz bu dizinin terimlerini, genel terimi toplam şeklinde gösterirsek, yani bunu da biz toplam sembolü ile gösteriyoruz. Bir toplam sembolü ile gösterirsek, toplam sembolü A N şeklinde gösterirsek, buna biz seri diyeceğiz artık. Yani seri demek ki toplam sembolü n eşittir birden sonsuza serinin genel ter-, dizinin genel terimini yazalım mesela. Serinin genel terimine artık A N diyeceğiz. Toplam sembolü A N, n eşittir birden sonsuza A bir artı A iki artı A üç artı A dört artı nokta nokta n tane n'inci terim artı ve A N eksi bir, A N artı bir toplamı devam ediyor sonsuza kadar. Biz böyle bir seriye, böyle bir toplama, bu sonsuz toplama, bu sonsuz toplama seri diyeceğiz. Bu sonsuz toplama seri denir. Yani demek ki seri neymiş? Bir genel terimi belli bir kurala göre dizilmiş bir dizinin terimlerini topladığımızda biz buna bir seri diyeceğiz. Yani belli bir kurala göre belirlenmiş sonsuz toplama biz seri diyeceğiz. Ve bu serilerin bazı özellikleri var. Mesela serinin belli sayıda terimini toplayıp daha sonra tekrar onu bir seri şeklinde ifade edebilirim. Ya da seriyi iki üç parçaya bölebilirim. Mesela toplam sembolü n eşittir birden sonsuza A N serisini n eşittir birden bir m'inci terimine kadar A N artı m'den m'inci terimden sonraki terim m artı birinci terimdir. M artı birden sonsuza A N şeklinde iki parça halinde yazabiliriz. Bu bir sonlu toplamdır. Bu bir sonsuz seridir. Bu bir sonlu seri de diyebiliriz. Sonlu toplamları çok fazla üzerinde durmayacağız. Ve aynı zamanda bir seri toplam sembolü n eşittir birden sonsuza A N serisini A bir artı A iki artı yani A üç A dört de denebilir tabii. Ben burada ikinci terimde bırakacağım. N eşittir üçten sonsuza A N şeklinde de bölerek ifade edebiliriz. Yani farklı şekillerde serileri gösterebiliriz. Ve seri örnekleri yapalım birkaç tane. Mesela n eşittir birden sonsuza bir bölü n serisi bir artı bir bölü iki artı bir bölü üç artı bir bölü dört artı, bakın burada artı bir bölü n artı sonsuza kadar gidiyor. Sonsuz tane sayıyı topluyorum. Bir de mesela n eşittir birden sonsuza bir bölü n kare serisine bakalım. bir artı bir bölü ikinin karesi artı bir bölü üçün karesi artı bir bölü dördün karesi artı bir bölü n kare artı nokta nokta şeklinde bu şekilde de bir seri tanımlayabilirim. Şimdi bu serilerin önemli olan bizim için bu serilerde yakınsaklık kavramı. Bu seri yakınsak mıdır, ıraksak mıdır? Bunun için dizileri çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bir dizinin yakınsaklığını bir serinin yakınsak mı, ıraksak mı olduğunu tespit ederken kullanacağız. Bu aradaki bağlantıyı da, yani bir dizinin yakınsaklığı ve ıraksaklığı kavramıyla bir serinin yakınsaklığı ve ıraksaklığı kavramını tanımlarken aradaki ilişkiyi biz kısmi toplamlar dizisiyle kuracağız. Kısmi toplamlar dizisi nedir? Kısmi toplamlar dizisi dizinin belli sayıda terimini toplayarak oluşturduğumuz bir dizidir. Mesela S bir eşittir A bir terimi, S iki eşittir A bir artı A iki terimi, S üç eşittir A bir artı A iki artı A üç terimi ve n'inci terimi S N A bir artı A iki artı A üç artı ve n'inci terime kadar olan kısmın toplamıdır. Yani ilk n terimi toplayıp S N diyoruz ve buna biz bu seriye, diziye pardon, S N dizisine kısmi toplamlar dizisi diyeceğiz. Kısmi toplamlar dizisi kavramı bu. Yani aslında S N burada bakın toplam sembolü n eşittir birden n'ye kadar S N. Bu n yerine k dersem daha doğru olur burada. K'ların toplamı. Pardon. Dizinin terimlerini topluyorum. A K'ların toplamı olarak belirlenir. Şimdi burada bakın. K eşittir birden n'ye kadar, n'inci sayıya kadar A K'ların toplamı. A K dediğimde bana verilen serideki A K şeklinde verilsin. K eşittir birden sonsuza. Bu serinin ilk n teriminin toplamıdır. Ve bu dizinin yakınsaklığı ya da ıraksaklığı bize bizim ele aldığımız, incelediğimiz serinin yakınsaklığını veya ıraksaklığını verir. Yani n giderken sonsuza limit S N n sonsuza giderken bir sayıya yakınsıyorsa benim serim de o sayıya yakınsaktır. Aslında daha doğrusu bu dizileri sonsuza kadar topladığımda o dizi bir sayıya yakınsıyorsa aslında bu dizi, bu serinin de toplamı bu sayıya eşittir diyeceğim ben. Şimdi mesela buna çok basit bir örnek yapacağım kısmi toplamlar dizisine. Şunu biliyoruz. N serisini alalım. N serisi nedir? bir artı iki artı üç. Çok basit bir seri. N artı nokta nokta sonsuza kadar sayıları topladığımı düşünelim. Bu zaten sonsuzdur biliyoruz. Basit bir seri. Peki bunu kısmi toplamlar dizisiyle nasıl gösteririm?
S bir birdir. Yani A birdir. S iki A bir artı A ikidir. Yani bir artı ikidir. S üç bir artı iki artı üçtür. Ve bakın S N bir artı iki artı n'e kadar olan sayıların toplamıdır. Bu da n çarpı n artı bir bölü iki olarak belirlenir. Ve ben bu S N dizisinin limitini alırsam limit n sonsuza giderken S N dizisinin limiti limit n sonsuza giderken n çarpı n artı bir bölü ikinin limitidir. Ve bu da sonsuza gider. Demek ki benim serim yakınsak değildir, ıraksaktır. Bu durumda serinin toplamı da sonsuzdur ve ıraksaktır. Ve yakınsak dizileri de buna örnek olarak verebiliriz. Ve e, bundan sonraki videoda teleskopik seriler, yakınsaklık ve yakınsak seri örnekleriyle daha sonrasında da mukayese testleriyle devam edeceğim.